Arkadaşlar selamlar, merhabalar. 23 Şubat 2023'ten kampımızın tam 61. gününden selamlar. Bugün büyük bir gün arkadaşlar. Artık organik kimyaya başladıysak ucu gözüktü. Bir 20 günde ne yapacağız? Organik kimya videolarını sizinle beraber işleyeceğiz. Ondan sonra inşallah AYT kimya ne diyoruz arkadaşlar? 13'te 13 diyoruz. Tabi bu arada askerliğimizin de arkadaşlar ne oldu? 22. günü olmuş oldu. Tabi editlerde fark ettim. Önceki videolarda böyle bir 3-4 tane videoda Ocak demişiz. Yani tabi Ocak ayında çekiyoruz. Askere gitmeden önce çektik. Bir yandan askerlik, bir yandan ne olacak arkadaşlar? Sizler bu videoları izleyeceksiniz. Ben de bu videoyu şu an zaten 30 Ocak'ta çekiyorum. Tamam mı? Videoların altında ben değerli asistanım, değerli hayat ortağım, hayat eşim Aslan Hanım'dan rica ederim arkadaşlar. O düzeltmeleri zaten yapar. Ufak bir detay. Yani o kısımda İnşallah problem olmamıştır. Gel bakalım o zaman. Organik kimya neymiş? Başlayalım arkadaşlar. Organik kimyayı da bitirip artık 13'te 13 yapalım gönül rahatlığıyla, tamam mı? Şimdi arkadaşlar elektriği de bitirdik. Organik kimya diyoruz arkadaşlar. Organik kimya kısmında şöyle 8. ünite toplamda burada ne var? 18 tane bölüm yazmışız. Bir de son ünitemiz var arkadaşlar. Basit bir kısım. 2 bölümlük bir bölüm. Yani 18 videoda biz aslında işimize yarayacak bilgileri halledeceğiz yani, tamam mı? Şimdi bugün birinci bölümdeyiz. Organik kimyaya giriş kısmını yapacağız arkadaşlar. Vakit kaybetmeyelim o zaman, gel bakalım organik kimyaya başlayalım. PDF'miz bu şekilde. Ben senin için hazırladım arkadaşlar. Şimdi organik kimyaya giriş diyoruz, tamam mı? Birinci bölüm organik kimyaya giriş kısmındayız. Şimdi şöyle 19. yüzyılın başlarında Berzelius organik terimini ilk kez kullanan bilim insanı, tamam mı? Bu şöyle zannediyor. Canlı kökenli maddelerden elde edilen maddeler organik maddelerdir diyor. Yani köken itibariyle canlı kökenli ise organik. Hani doğaldır. Normalde organik tarım falan böyle doğal manasında kullanırız ama biz burada canlı kökenli, yani köken itibariyle canlı kökenli bileşiklere organik bileşikler diyoruz. Sonra 1828 yılında Alman bir kimyacı var, Friedrich Wöhler arkadaşlar. Bu da anorganik bir bileşik olan potasyum siyanürden amonyum siyanat bileşiğini sentezliyor, tamam mı? Bu bileşikten de organik bir bileşik olan üre, yani NH2, CONH2 diye yazdığımız üreyi elde ediliyor ki üre bilirsiniz, biyolojiden de duymuşsunuzdur arkadaşlar, canlı kökenli bir bileşiktir. Yani şu tabu yıkılıyor. İlla ki canlı kökenli maddelerden elde etmemize gerek yok. Tabi aslında canlı kökenli maddelerdir organik maddeler ama biz bu tarz maddeleri anorganik, yani canlı kökenli olmayan bileşiklerden de elde edebiliriz diyor, tamam mı? Şimdi tepkime de bu. Yani amonyum siyanat ilk başta ne yapıyor? Potasyum siyanürden bunu elde ediyor, tamam mı? Buraya dikkat et yani. Burada potasyum siyanür kullanıyor bak. Sonra bunu elde ediyor. Sonra ısı uyguluyor buraya arkadaşlar ve üreyi elde etmiş oluyor. Tabii mekanizması var ama bilmeye gerek yok açıkçası yani. Organik kimyada o kadar bir bölüm var ki oraya sıra gelmiyor. Bu kadar bilsek yeter.
Wöhler bu deney ile o anorganik bileşiklerden de organik bileşiklerin elde edilebileceğini ispatlıyor demiş olduk arkadaşlar. Şimdi mantık olarak anladık herhalde. Yani canlı kökenli bak etimiz kemiğimiz falan biyolojiden bilirsiniz. Hep karbon hidrojen karbon hidrojen. Yani organik bileşiktir, unutma, organik bileşikler böyle toplam maddelerin %80'ini 90'ını oluşturur. Yani çok fazladır organik bileşikler. Anorganik bileşik ne öğretmenim? Bu işte asitler, bazlar, tuzlar mesela sodyum klorür. Sen bunu tuz gölünden elde ediyorsun. Veyahut da demir madeni mesela bunu topraktan elde ediyorsun. Bu madenler mesela, mineraller, potasyum minerali mesela. Bunu sen ne yapıyorsun? Doğadan elde ediyorsun. Canlı kökenli değil yani. Bitkilerden veyahut da bir canlı vücudundan sentezlenen bir madde değil. Aradaki fark bu yani. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şöyle anorganik bileşikler dediğimizde ana kaynağı canlılar ve canlı kalıntıları olan ve karbon atomu içeren bileşikler organik bileşiklerdir dedik. Anorganik bileşikler ana kaynağı doğadaki mineraller olan ve canlı kökenli olmayan bileşiklere denir dedik. Bak zaten tipinden anlarsın. Organik bileşikler işte böyle CH4, C2H2, işte CH3OH. Bak şu mesela metandır. Metan gazı, doğal gaz. Fosillerden elde edilir. Veyahut da etil alkol mesela. Biz bunu odundan elde ederiz, öyle düşün yani, tamam mı? Karbon tetraklorür veyahut da CH3COOH asetik asit mesela, değil mi? Bu nereden elde ediliyor? Şimdi bildiğin sirke bu yani. Bunu üzümden elde ediyorsun sen. Veyahut da C6H12O6 mesela bu şekerdir. Şeker pancarından elde ediliyor. Yani bunlar canlı kökenli maddeler, tamam mı? Ama illaki canlı kökenli maddelerden elde edeceğim diye bir şey yok. Bu maddeler her ne kadar canlı kökenli olsa da canlı kökenli olmayan anorganik bileşiklerden de bunları sentezleyebiliriz. Şimdi anorganik bileşikler magnezyum, florür, sodyum iyodür. Bak bunlar tuzlar değil mi? İyonik maddeler bak. Genellikle anorganikler iyoniktir diyeceğiz zaten. Sonra sodyum klorür, hidroklorik asit bak karbondioksit mesela atmosferde var. Canlı kökenli değil. Karbon kömür mesela değil mi? Bu da bir madendir mesela, öyle düşün. Sakın karıştırma bak. Karbon mesela anorganiktir. Veyahut da karbon monoksit mesela bu bir gazdır yani. Doğada var, canlı kökenli değil. Sülfürik asit o şekilde olduğunu söyledik. Yani şunlara dikkat edeceğim. Karbon monoksit, karbondioksit, karbonik asit, potasyum karbonat, karbon disülfür gibi bileşikler yapısında karbon içermesine rağmen organik bileşik değildir arkadaşlar. Yani tipinden anlayacaksın zaten sen organik bileşikleri, tamam mı? Bak hidrojen içermeyen, karbon içeren tek organik bileşik karbon tetraklorürdür. Bu da sorularda gelir. Sakın ha bak kulağına küpe olsun. Burada düşeni ne yaparım? Ne yaparım? Neyse ne yapacağımı söylemeyeyim ona göre yani. Burada düşmüyorsun. Karbon tetraklorür organik bir bileşiktir. Ama hidrojen içermez. Yani illaki hidrojen içerecek diye bir şey yok. Ama karbon içerir organik bileşikler, tamam mı? Ha, şuna da dikkat ediyorum. Her karbon içeren de ne olmuyormuş? Organik olmuyormuş. Şimdi organik bileşiklerin özelliklerine baktığımda bunlar yanmaları sonucu ki tepkimelerde TYT'de size anlatmıştım arkadaşlar. Her zaman karbondioksit ve su oluşur.
Ana kaynağı canlılar ya da canlı kalıntılarıdır. Ana kaynağı ama dikkat et. Yani canlı olmayan bileşiklerden de elde edebiliyoruz. Yapılarında karbon, hidrojen elementi yanında işte azot, oksijen, fosfor, kükürt gibi atomlar bulunabilir arkadaşlar. Genellikle kendilerine has kokuları vardır. Apolar olanlar polar yapılı olan suda çözünmez. Organik çözücü olan işte toluen, tiner gibi maddeler ile çözünürler. Hatırlarsak polarlar polarlarla, apolar maddelerde ne yapıyordu? Apolar maddelerle çözülüyordu arkadaşlar. Oluşumları yavaş, karmaşık ve genellikle çok basamaklıdır. Yani ben yüksek lisansı organik kimyadan yaptım biliyorsunuz arkadaşlar. Yani bir mekanizma yazardı. Bir Ayhan Hoca vardı Uludağ Üniversitesi'nde profesör. Yani ne güzel yazardı o mekanizmaları. Hocam ezbere mi yapıyorsunuz derdim bunları. Hayır diyordu, mantıkları var her birinin ki onları da öğretti arkadaşlar. Bir sayfa bir tepkimenin olması için mekanizma yazabilirsin. O mekanizmalar da değişebilir bak. Tabii biz bu kadar görmeyeceğiz bak. Bizim organik kimyada bir şey kalmadı zaten. 4 tane tepkime göstereceğim size. Ama normalde dipsiz bir kuyudur organik kimya arkadaşlar. Ve çok karmaşık tepkimelerle aslında organik bileşikler oluşur. Bir de şöyle düşünmek lazım. Hani anorganik bileşiklerden organik bileşikleri üretebiliyoruz ya biz. Bu şu demek, yani yapımızda örneğin organik bileşikler var ve artık sentezlenmeyi bıraktı. Mesela diyelim ki glikoz amin. Bizim Uludağ Üniversitesi'nde bir Metin hocamız vardı. Bu glikoz amin ne oluyor? Bu kemiklerin arasında kemiklerin birbirlerine sürtünmesiyle oluşan işte o ağrıları engelleyen vücudumuzda aslında bulunan bir madde. Ama 40 yaşı geçtikten sonraki, benim de artık 10 yıl kaldı 40 yaşa. Şu tipe bak, artık yaşlandık biz de değil mi? Yani ufak ufak başlar artık onlarda. Zaten ufak ufak başladı orta yaş sendromları, yani böyle bir rahatsızlıkları. Yani şöyle düşün. 40 yaşından sonra vücut glikozamini sentezlemeyi bırakıyor. Bizim de Kütahya'daki Metin hocamız bunu ne yapıyor arkadaşlar? Japonlar yosunlardan elde edilirken bizim hocamız da mısırlardan elde etmeye başlıyor bunları. Yani glikozamin, Metin Bülbül onaylı diye internetten aratabilirsiniz. Yani o şekilde farklı maddelerden üretilebiliyor yani. Bu işin güzelliği bu. Yani bu ne demek? Aslında ilaçlar hep bu mantıklarla elde ediliyor. Yani anorganik maddelerden falan ben vücudumuzun ihtiyaç duyduğu, eksik olduğu maddeleri üretip o eksiği dışarıdan tamamlayabiliyorum arkadaşlar. O şekilde olduğunu söyledik. Fazla miktarda enerji gerektiriyor bu tepkimeler arkadaşlar. Saatlerce böyle ısı verirsin, bazen haftalarca beklersin bir madde olsun diye. Yani gerçekten karmaşık ve zor tepkimeler. Genellikle kovalent bağlı moleküler yapılardır. Demiştik bir yapı kovalent bağ içeriyorsa moleküler yapıdır. Bunları çok anlattığımız için artık oturdu diye düşünüyorum arkadaşlar. Sen kampı bitirdin zaten sonuçta değil mi? Artık sona doğru geldik. Bak, karbonun bağ yapma sayısı fazla olduğundan halkalı, uzun zincirli milyonlarca organik bileşik vardır. Bunlardan zaten bahsedeceğiz. Doğal olarak doğada bulunabildikleri gibi sentetik olarak da üretilebilirler. Polimer malzemeler organik kökenlidir mesela. Sentetik olarak da elde edebiliriz. Peki organik olmayan, bu anorganik tarz dediğimiz bileşiklerin özelliklerine baktığımızda Bak bunları da şöyle diyorum. Ana kaynağı asitler, bazlar, tuzlar gibi doğadaki minerallerdir. Yani doğada bulunuyor bunlar, canlı kökenli değil. Yapılarında tüm elementler bulunabilir. Genellikle bunlar iyonik bağ içeriyor arkadaşlar. İyonik bağ güçlü etkileşimli. Yani o yüzden erime ve kaynama noktaları da genellikle yüksektir ve zaten katı halde olanları da vardır. Tuzların çoğu mesela katı haldedir, anorganik bileşiklerdir. Ama tabii genelleme yapmak doğru olmaz. Sıvı olanları falan da var. Isıya dayanıklı, genellikle yanıcı değildir. Mesela tuz düşün, nötr bir yapıdır. Arkadaşlar çok yanıcı değildir. Oluşumları genellikle yavaş, tek basamaklı ve az enerjilidir. Genellikle bunlar kokusuzdur ve suda iyi çözünürler. Çünkü su polar yapılı. İyon dipol etkileşimleri oluşuyordu değil mi? İyonik maddeler polar çözücülerde çözünüyordu. Organik bileşiklere göre sayıları daha azdır. Dediğimiz gibi %80-90 organik bileşiktir demiş oluyoruz arkadaşlar. Aşağıda verilen bileşiklerin ait olduğu sınıfı karşılarına yazınız demiş. Bak CH3O CH3 dimetil eterdir arkadaşlar. Bu daha sonra bahsedeceğiz eterlerden. Bu organik bir maddedir. Bak C6H6 benzen halkasının kapalı formülü yine bahsedeceğiz. Tipinden anlıyorsun zaten bak. Sodyum karbonat iyonik bağ var ya, katyon anyon. Zaten sen bunun anorganik olduğunu söyleyebilirsin. Bak magnezyum 2A grubu metali OH, bak bu bir baz mesela hani. Değil mi? Dolayısıyla anorganik bir madde. Bak C3H7OH bu bir alkol sınıfıdır arkadaşlar. OH olursa alkol diyeceğiz. Yani bu da propanol diyebiliriz buna. Yani organik bir maddedir. Tipinden anlıyorsun bak. Bak karbon içeride diye düşmüyorum hemen. Bu hidrosiyonik asit. Yani bu da asit sınıfı yani arkadaşlar. Bu da anorganik bir bileşiktir. Karbon tetraklorür, buraya dikkat diyorum arkadaşlar. Bak buraya sakın düşmek yok. Tamam mı? Bu hidrojen içermemesine rağmen organik olan maddemizdir yani. Organik maddedir. Buraya düşmüyoruz. Karbon disülfür bak dediğimiz gibi bu da arkadaşlar ne oluyor? Bizim için anorganik olmuş oluyor. Yani şu hani CH3O CH3 falan tarzı mesela C6H6 gibi. Karbon hidrojen genelde yan yanadır yani bunlarda, tamam mı? Yani o şekilde bu organikleri anlayabiliriz arkadaşlar. Karbon tetraklorüre de dikkat ediyoruz demiş olduk. Peki öğretmenim, organik bileşiklerin basit ve molekül formüllerine geldiğimizde bunları biz bulabilir miyiz arkadaşlar? Hesap yaparak, şey yaparak, deney yaparak. Tabii ki de bulabiliriz. Şimdi molekül formülü şu. Organik bileşikteki gerçek atom sayılarını veren formüldür arkadaşlar. Organik bileşiğin türü bu formül ile anlaşılmaz. Şimdi gerçekte mesela bu molekülde 3 tane karbon 6 tane hidrojen varmış. Mesela bu molekülümde de 2 tane karbon 6 tane hidrojen 1 tane oksijen varmış. Ama bak şimdi ben daha sonra size anlatacağım. Bu şimdi CnH2n. Şimdi bu hangi sınıfa ait bunu bilmiyorum. Birazdan açık formülden göreceğim. Veyahut da mesela bu CnH2n artı 2 O diyeceğim buna. Hangi sınıf? Sallıyorum mesela bir eter mi? Alkol mü? Mesela ben bunları bilmiyorum. Veyahut da mesela şu C3H6 mesela halkalı bir yapı olabilir. Bir alken olabilir. Daha sonra öğreneceksin bunları. Anlatacağım hepsini. Yani molekül formülü bana sadece gerçek atom sayılarını verir. Unutma. Şimdi basit formülü de şu. Organik bileşikteki atom oranlarını veren en sade formül. Yani gerçekteki atom sayılarını da göremiyorum ben buradan. Mesela gerçekte molekül formülü C3H6 ise ben bunu sadeleştirdiğimde CH2 olur bu mesela. Sadece oranı görürüz.
Basit formülden. Tamam. Mesela gerçekte 4 karbon 10 hidrojen varsa arkadaşlar. Şimdi mesela ben bunu sadeleştirdim. 2'ye böldüm. İşte mesela 2 oldu. Onu da 2'ye böldüm. 5 oldu. Yani bu sadece bir orandır arkadaşlar. Gerçekte atom sayısını vermez bunlar. Tamam mı? Veyahut da mesela C6H6. Mesela bu CH olabilir. Sadece CH'a bakıp kaç tane karbon hidrojen diyemem. Yani bir tane karbon bir tane hidrojen yok. Bu sadece 1'e 1 karbon hidrojen mol oranı veyahut da tanecik oranıdır. Değil mi? Kütle oranındadır. Bak dikkat et. Ha, şimdi gelelim. Açık formül. Organik bileşiğin tüm bağlarının yazıldığı ve türünün anlaşıldığı formül. Mesela C3H6. Şöyle bir ikili bağ içerse, ben ikili bağ içeriyorsa karbon hidrojen grubu, bunlara mesela alken sınıfı diyeceğim daha sonra. Mesela bak burada 1, 2, 3. Mesela 3 karbon var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mesela alkenlerin kapalı formülü CnH2n'dir. Veyahut da bir halkalı yapı olabilir. Mesela ben bunların kapalı formülünü şöyle yazacağım daha sonra. Her köşe karbon hidrojeni temsil edecek mesela. Say bakalım, bak 3 karbon var. Şimdi karbon 4 bağ yapar arkadaşlar. 2, 3, 4. Bak burada da öyle mesela karbon 1, 2, 3, 4. Neden? Çünkü karbon 6, ben bunu yazdığımda 2, 4 diye yazıyorum. 4 değerlik elektronu var ve 4 bağ yapar. Unutma, karbon her zaman 4 bağ yapar. Karbona kesinlikle organik kimya boyunca 3 bağ, 5 bağ yaptırma. Bak ikili bağ olabilir. İkili bağ olursa bile, üçlü bağ olursa bile toplamda onlarla birlikte 4 bağ olması gerekiyor. Tamam mı? Dolayısıyla burada 4 bağ yapacak şekilde mesela kapalı formüle baktığımda ki bunlara sonra halkalı alkan grupları, bak hepsi tekli bağ içeriyorsa daha sonra bunlara alkanlar diyeceğiz arkadaşlar. Hepsi tekli bağ içeren yapılar alkanlar ve halkalı bir alkanın da genel formülü CnH2n'dir. Yani 3C3H6'dır. Yani ben açık formülü görmeden arkadaşlar CnH2n formülüne bakıp bu alkendir veyahut da halkalı bir alkandır diyemem. Açık formülü bana bunu gösterir. O şekilde olduğunu düşüneceğiz. Yani açık formülü bana aslında maddenin ne olduğunu gösteriyor. Kapalı formülüne bakarak türü söyleyemem yani, tamam mı? Şimdi sorularımız var. Molekül formülü bulma, basit formülü bulma sorularımız var. Gel onların nasıl çözüldüğünü göstereyim. Şimdi diyor ki bana karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan bir organik bileşiğin basit formülü CH2'miş. Bak hemen yazdım şuraya, CH2 yazdım arkadaşlar, tamam mı? Sonra diyor mol kütlesi o 70 gram bölü mol olduğuna göre bu bileşiğin molekül formülü aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir. Ben basit formülün molekül formülüne baktığımda bak şunun 1 molünde artık öğrendik. 12 gram karbon var değil mi arkadaşlar? Artı 1 molü 1 gram, 2 molü de 2 çarpı 1 gram. Bana burada vermiş hidrojenin 1 molü 1 gram, karbonun 1 molü 12 gram diyor. Buradan baktığımda 14 gram bölü mol dedim. Şimdi şuradaki orandır aslında basit formül. Yani şöyle de yapabilirdim. Cn H2N 2 katı olacak hidrojen hep. Bunun da 1 molü 70 grammış yani. 70 gram bölü mol. Arkadaşlar bak bu bunun 5 katı ya. Çarpı 5 ya. O zaman buradaki 1'in de 5 katını alacaksın. Tamam mı?
Yani N ne olacak? 5 olacak. O zaman 2'nin de 5 katını alırsam 2N de ne olacak arkadaşlar? 10 olacak. Yani benim kapalı formülüm ne olacak? C5H10 olacak. Ki burada ne olsun? Tam 5 kat oran korunsun ki gördüğünüz gibi mesela bak 1 mol 12 gram, 5 mol 12 çarpı 5 gram. Hidrojenin 1 molü 1 gram, 10 molü 10 molü 10 çarpı 1 gram. Toplarsam burası da 70 gram bölü mol olarak gelir arkadaşlar. Yani benim molekül formülüm neymiş? C5H10'muş arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz. Geldim. Şimdi bakıyoruz. Diyor ki karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan bir bileşiğin 1 molündeki hidrojen atomu sayısı karbon atomu sayısının 2 katıdır. Yani şu Cn ise H ne olacakmış? 2N. Yani ne oluyor? Hidrojen atomu sayısı karbon atomu sayısının 2 katı oluyor. O zaman şöyle düşün. 2 molü 84 gram olan bir bileşiğin molekül formülü aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir? Hemen şunu diyeceksin. Bunun 2 molü 84 gramsa 1 molünün ağırlığına bakayım. 1 molü kaç gramdır diyeceksin. Buradan ne gelir? 42 gram gelir. Veyahut da şöyle düşün. N eşittir M bölü MA yapıp mol ağırlığını yine çekebilirdim. Bunun 2 molü 84 grammış. MA'yı çekersem yine ne bulurum buradan arkadaşlar? 42 gram olarak bulurum. Yani bunun mol ağırlığı ne gelecekmiş? 42 gram bölü mol gelecekmiş. Şimdi arkadaşlar buradan 1 molüne baktığımda şimdi karbonun 1 molü 12 gram arkadaşlar. Burada bana soru verecek yani karbon 12 diyecek, hidrojen 1 diyecek. Bunları bilmem lazım. 1 molü 12 gramsa N molü 12N gramdır. Artı hidrojenin 1 molü 1 gramsa 2N molü de 2N gramdır. Ve topladığımda 42 gram yapacakmış 1 molün ağırlığı. O zaman buradan ne geldi? 14N eşittir 42. N de buradan ne gelir arkadaşlar? 42 bölü 14'ten tabii ki de 3 olarak gelir. Yerine koyduğumda C3H6 olarak ben buradan formülü bulabilirim. C seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Yani bu şekilde ne yapacağız? Soruları çözmeye çalışacağız. Veyahut da kütlece yüzde bileşim hesaplamalarına bakalım arkadaşlar. Yani toplam gramdakine bakacağız şimdi, tamam mı? Bana diyor ki C6H12O bileşimindeki elementlerin kütlece yüzde bileşimlerini hesaplayınız diyor. Şimdi burada ne yapmam lazım? Baktım C6H12O6 arkadaşlar. Şimdi bunu birazcık daha büyütebilir miyim acaba? Nasıl olur? Şöyle büyüttüm, çok güzel. Şimdi şurada 1 mol dediğimde bak 1 mol dediğimde. Şimdi karbona baktığımda 1 molünde 6 mol karbon var ve karbonun 1 molü 12 grammış. O zaman 12 çarpı 6 ne olur? Karbon olur arkadaşlar. Şu karbonun gramı. Artı şimdi bunun 1 molü 1 gramsa hidrojenin, o zaman 12 molü 12 çarpı 1 gramdır. Artı hidrojenin 1 molü 16 gramsa o zaman burada 6 mol varsa 16 çarpı 6 gramdır arkadaşlar. O zaman yazdım 16 çarpı 6. Yani şu hidrojenin gramını veriyor, şu oksijenin gramını veriyor. Yani buradan baktığımda 72 gram karbon, 12 gram hidrojen, buradan da 96 gram ne olduğunu görüyorum? Oksijen olduğunu görüyorum. Topladığımda da burası 180 gram geliyor arkadaşlar.
Yani toplam 180 gram bileşiğin 72 gramı neymiş? Karbon. 12 gramı neymiş? Hidrojen. 96 gramı neymiş? Oksijen. Artık çok kolay arkadaşlar. Karbonun yüzde bileşimini hesaplamak istiyorsan şöyle yapacaksın. Toplam 180 gram bileşiğin 72 gramı karbonsa o zaman 100 gram bileşiğin kaçı karbondur? Yüzdeyi hesapladık. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan arkadaşlar 100 çarpı 72 bölü 180 dedik. Sıfırlar birbirlerini götürdü. 18'e böldüm 1, 18'e böldüm 4 geldi arkadaşlar. 4 ile de 10'u çarparsam buradan %40 ne olduğunu buluyorum? Karbon olduğunu buluyorum. Bu şekilde yapacağım yani, değil mi? Şimdi geldik hidrojen için bakacak olursak. Arkadaşlar şuradan gördüğünüz gibi toplam 180 gramın 12 gramı hidrojen. O zaman öyle diyorum. 180 gram toplam bileşiğin 12 gramı hidrojense 100 gramın kaçı hidrojendir dediğimde içler dışlar çarpımı yapıp kütlece yüzde bileşimi bulabilirim. Buradan 100 çarpı 12 bölü 180 dediğimde arkadaşlar sıfırlar birbirini götürsün. 3'e böldüm 4 geldi. 3'e böldüm 6 geldi arkadaşlar. Buradan ne gelir? 10'dan 4'ü çarptığımda 40 bölü 6 eşittir 20 bölü 3 gelir. Yani yüzde 20 bölü 3. Bu da arkadaşlar 6,666 gibi bir sayıdır. Yani %6 kadarı hidrojenmiş, tamam mı? Tabii ki de oksijen için bakacak olursak toplam 180 gramında 96 gramı oksijenmiş. Hemen yazdım, 180 gram bileşiğin 96 gramı oksijense bakın bu oksijenin O'su, tamam mı? Yani buraya oksijen yazalım. O zaman ben diyorum ki 100 gramın kaçı oksijen olacaktır? Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak 100 çarpı 96 bölü 180 yazdığımda arkadaşlar bak sıfırlar birbirini götürsün. 2'ye böldüm 5. 2'ye böldüm 9. Şimdi 3'e bölersem burası ne gelir? 32 gelir. 3'e böldüm 3. 32'den 5'i çarptığımda 160 bölü 3. Yani arkadaşlar yüzde 163'e bölersem bak 53,333 gibi bir sayı gelir. Şimdi şöyle düşün, 53,3'ten mesela bu kadarı oksijenmiş değil mi? Küsurat. Şimdi 6,66'yı toplarsam %60 yapar. %40'ı da buradan toplarsam %100 yapar. Yani toplam oran o şekilde olmuş oldu arkadaşlar. Yani çok küsuratlı gelmez ama gelirse de bu şekilde yapın. Şimdi bak, karbon ve hidrojen elementlerinden oluşan kütlece %90 karbon elementi içeren bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir? Basit formül orandı, unutma, tamam mı? Şimdi benim bu bileşim ne yapıyor? Karbon ve hidrojen içeriyor. Ama ne kadar içerdiklerini bilmiyorum. Toplam 100 gram için. Şöyle diyelim. 90 gramı karbonsa oran ya. O zaman 10 gramı hidrojendir diyorum. Bak şimdi. Karbonun 1 molü 12 gram ya.
1 mol karbon 12 gramsa o zaman 90 gramı kaç moldür dersem N de buradan ne gelir arkadaşlar, içler dışlar çarpımı yaptığımda 90 bölü 12 olarak gelir. Şimdi ben bunu 3'e böldüğümde 30, bunu 3'e böldüğümde 4 olarak bulurum arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi hidrojene bakalım. Hidrojenin 1 molü 1 grammış. O zaman 1 molü 1 gramsa o zaman şöyle diyorum. 10 gramı kaç moldür dediğimde N de buradan ne gelir arkadaşlar? 10 mol gelir hidrojen. Bak ben hani o sayılar katsayıları mol oranlarıydı ya. O zaman şöyle diyelim mi? C hani mol oran olarak kesirli yazıyorum yani. 30 bölü 4 mol olduğunda hidrojende ne olacakmış arkadaşlar? 10 mol olacakmış. Şimdi katsayılar eşit olsun diye ben bunu 4 ile bunun paydasındaki 1'i de 4 ile çarparsam o zaman şöyle olur. C 30 bölü 4, hidrojen de 40 bölü 4 olur. Hani ben orana bakıyordum ya, 4'ler birbirlerini götürsün. O zaman oran yani C30 H40. O zaman en sade oranları ne olmuş oluyor arkadaşlar? C3 H4 olmuş oluyor. O zaman basit formülüm yani en sade oranım bu şekilde bulunabilir. 3, 4, 5 yayınlarından bir soru tipi var. Çok karşımıza sıklıkla çıkan bir soru tipi. Onu da çözüp artık videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Şimdi bir organik bileşiğin diyor 6 gramı tamamen yakıldığında 0,3 mol karbondioksit 7,2 gram su oluşuyor. Buna göre bu bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ben organik bileşiğin içerisinde ne olduğunu bilmiyorum. Yani CX, H, Y, O, Z diyelim. Ama şunu biliyorum. Organik bileşikler yandığında her zaman ne oluşur? Karbondioksit ve su oluşur arkadaşlar. Şimdi ben buradaki katsayıları da bilmiyorum. Tamam mı? Bunu bilmemek benim için çok sıkıntı. Ama şöyle düşün. Oluşan karbondioksiti biliyorum. 0,3 molmuş. Hadi bunu yazalım. 0,3 mol. Buradan oranları bulmam için diğerlerinin de molünü bilmem lazım. Yani 7,2 gram su diyor. 7,2 gram suyu da şöyle diyelim. Suyun 1 molünün ağırlığına baktığımda arkadaşlar 1 molü için 2 mol hidrojen vardır. 2 çarpı 1 gram. 1 mol oksijen vardır. Bu da 16 gram. 1 mol su 18 gram gelir. O zaman şöyle diyeceğim. Bunun 1 molü 18 gramsa 7,2 gram su oluşmuş. O zaman şöyle diyorum. 7,2 gramı kaç moldür dersem suyun da buradan 0,4 mol oluştuğunu bulurum. Yani ilk önce benim işim molle. O zaman sudan da 0,4 mol oluştu diyelim. Arkadaşlar şunu biliyorum ya. Bir de soru bana şeyi veriyor. Bunun diyor tamamı diyor 6 gram. Tamam mı? Şurası 6 grammış. Bak şimdi. Burada ben bu oranı şöyle diyemem. Bak hocam burası 3 olsun. Bak bak bak. Şimdi seni takip ediyorum. Burası 3 olsun. Burası 4 olsun. Sen bunun 1 olduğunu nereden biliyorsun o zaman? Mesela o zaman 1'e 3 oran diyorsun da o zaman 0 1'e 6 gram gelir bunun. Mesela burası 2 ise ne yapacaksın o zaman? 2 mol 6 gramsa bunun. O zaman 2'ye 3 oran gelir. Yani buradaki karbon sayıları falan da değişir. Yani ben buradaki katsayıları kullanamam arkadaşlar. Ama şunu kullanabilirim. Hani 1 mol bileşikte 1 mol karbon var ya. O zaman 0,3 mol bileşikte 0,3 mol karbon girmiştir. Yani bunları mol kavramında anlattım. Yani karbondan 0,3 mol girsin diyorum.
Bak şimdi o zaman şöyle yapacağım arkadaşlar. Hidrojen için de aynı şekilde bak 2 katı kadar hidrojen çıkıyor. Yani 1 mol H2O'dan 2 mol hidrojen çıkıyorsa 0.4 molünden de 0.2 mol hidrojen, yani 0.4 çarpı 2 kadar hidrojen çıkar. 0.8 yapar bu arkadaşlar. Yani buradan 0.8 mol hidrojen çıktıysa o zaman şöyle diyorum. 0.8 mol, yani hidrojen 0.8 mol ne yapsın? Tepkimeye girsin. Arkadaşlar bak çok dikkatli ol, burayı anlamaya çalış. Şimdi hocam oksijen bak 2 katı kadar karbondioksitten, yani 0,3 çarpı 2 0.6 mol oksijen buradan çıkmış. Şimdi 1 katı kadar 1'e 1 ise 0,4'e 0,4. O zaman 0.4 molde oksijen buradan çıkmış. Topladığımda buradaki oksijen 1 mol oksijen çıkmış. Bak 1 mol oksijen. Ben şimdi bunu neden kullanamam? Onu anlatıyorum size. Abi sen bu 1 molün ne kadarı burada ne kadarı burada bilmiyorsun. Çünkü burada oksijenin katsayısını bilmiyorsun. Tamam mı? O yüzden buradan gitmeyeceğim. Nereden gideceğim? Şöyle diyeceğim. Oksijen de Z olsun. Arkadaşlar bunları aynı mol ağırlığı gibi yapıyorsun. Tamam mı? Yani şöyle dedim. Bak şimdi. C03, H08, oksijende Z diye bir şey var ve bu bileşik 6 grammış. Şimdi soru bana zaten veriyor. Karbonun 1 molü 12 gram, hidrojenin 1 molü 1 gram, oksijenin 1 molü 16 gram. Bunlardan şöyle yola çıkaraktan şöyle diyelim mi? Karbonun 1 molü 12 gramsa 0,3 molü 12 çarpı 0,3 gramdır. Tamam mı? Artı hidrojenin 1 molü 1 gramsa 0,8 molü 0,8 çarpı 1 gramdır. Oksijenin 1 molü 16 gramsa Z molü de 16Z gramdır. Buradan oranları bulacağım yani, tamam mı? O zaman 3,6 artı 0,8 artı 16Z eşittir 6 ise şurası 4,4 artı 16Z eşittir 6. 4,4'ü karşıya attım. 16Z eşittir 1,6. Z de buradan 0,1 mol olarak bulunur arkadaşlar. Yani orana baktığımda şöyle bir şey oluyor. C03, H08, O01 olmuş oluyor. Bunu yeni buldum. Buradan da en küçük sayıya böldüğümde arkadaşlar 0,1 oranı buluyoruz ya, hani 0,1 dediğimde o zaman ne oluyor? C3, H8, O olmuş oluyor. O zaman benim molekül formülüm bu şekilde dedim arkadaşlar. C3, H8, O, D seçeneğinde doğru seçeneğim var. Umarım böyle bir organiğe şöyle bir ısınma turları attık. Tabi organik kimya bu mantıkla değil. Daha önce de görmüştük. Temel kanunlarda da bu hesaplamaları görmüştük arkadaşlar. Yarınki videomuzda karbonun allotroplarını, yani sözel bir kısım var. Onları da görüp haftayı bitireceğiz. Sonra pazartesi artık hibritleşme, vsper falan onlardan devam edeceğiz. Ayrıca askerliğimizin artık sonuna geldik zaten. Döndüğümüzde de bol bol soru çözeriz. Hiç merak etme. Aklım fikrim sendedir zaten şu an. Ben deli gibi burayı merak ediyorumdur şu an, tamam mı? Yani dile kolay arkadaşlar. Yani 22 gündür <laughs> askerdeyiz. Yani bilmiyorum nasıl geçecek, ben de çok merak ediyorum.
Ama biliyorum ki inşallah benim öğrencilerim yani Celal Hoca'nın yaptığının farkındadır. Şu an hani nasıl bir şey olduğunun farkındasınızdır arkadaşlar. Müthiş bir mücadele veriyoruz sizlere. Yani düşün, askerden önce tek bir boş bir hafta. Allah'tan da dönem tatili oldu ha. Yoksa yetişmezdi bak, ben sana söyleyeyim. Hani yardım edecek ya Allah. Bir şekilde yardım ediyor. Sen merak etme. Sen bak, sana en büyük benim bu hayattaki hani nasıl diyeyim, tesellim mi diyeyim veyahut da hani benim düşüncem şu. Sen bir niyete girdiğin zaman arkadaşlar Allah bir şekilde bunun hani önünü açıyor yani. Tamam mı? Şöyle düşün yani, tam askerlik olmadık zamanda çıktı. Bir hafta öncesi dönem tatili. Ha, dönem tatiline askerlik denk gelseydi daha iyi olabilirdi belki. Ama o zaman video çekmeye fırsatım olmazdı. Aslında tam oldu. Yani o yüzden siz niyetinizi koruyun. Bol bol çalışın. Hani şunu unutmayın, emeklerinizin karşılığını alırsınız. Arkadaşlar çok fazla uzatmayalım. O zaman programımıza bakıp videomuzun sonuna gelelim. Vay arkadaş, artık neredeyiz? 13. haftanın da Perşembe günündeyiz arkadaşlar. Tamam mı? Neredeyiz? 61. gün dedik ki 61. gün 23 Şubat 2023 Perşembe günüydü arkadaşlar. Burada ne yaptık? Organik kimyaya bir giriş yaptık. Molekül formülü, basit formülü, onları anlattık. Yarın karbonun allotropları, sonra artık zaten neredeyiz? 14. haftaya başlayacağız. Melezleşme, vsper falan. Mart'a doğru gidiyorken ne yapacaktık arkadaşlar? Tam bir ay değil mi? Bak şöyle düşün. Hani tam bir ay yok aslında. Yani şöyle şu an 24'ü atacağız. Yani pazartesi günü 27'si olduğunda arkadaşlar ben şimdi video çekmeye devam edeceğim tabii. Bugün 30 Ocak günü. Yani şöyle demek bir ay önceden video çektik yani. Bir aylık video biriktirdik. İnşallah sizlere faydalı olmuştur. O zaman ben burada kaldım. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın karbonun allotropları diyoruz.